Selamünaleyküm arkadaşlar. Artık yaşayan dünya dinlerini işleyeceğiz. Geçen yaşayan dünya dinlerinde Hristiyanlık ve Yahudiliği işlemiştik. Şimdi Hinduizm, Budizm, Konfüçyanizm ve Taoizm'i işleyeceğiz. Yani Çin dinlerini işleyeceğiz. Hemen Hinduizmle başlayalım vakit kaybetmeden. Hinduizm dünyanın yaşayan en eski dinidir arkadaşlar. Şöyle bir soru var. Eğer dünyanın en çok mensubu olan din şeklinde bir soru gelirse bize bu Hristiyanlıktır. Ama dünyanın yaşayan en eski dini nedir diye sorulursa bu Hinduizm'dir. Hinduizmin bir kurucusu yoktur. Dinlerini ifade etmek için kullandıkları kavram sanata dharma'dır veya sanatadır. Dharma arkadaşlar felsefe demek. Yani sanata felsefesidir. Bu gördüğünüz resimde bunların tanrılarının en ünlüsü, yani yaratıcı tanrı olan Brahma'nın resmini görüyorsunuz. Hinduizm'de arkadaşlar Drahma yani felsefedir, Hinduizm felsefesi dünyanın yaratılışı esnasında Hindistan bölgesinde yaşayan insanların huzurlu bir yaşam sürebilmeleri için Tanrı Brahma tarafından önerilen bir kurtuluş yoludur. Hinduizm yani Hindu felsefesi o bölgede yaşayan insanların kurtuluşa ermeleri için olan bir yol. Hindistan'ın resmi dini, Hindistan'ın diyorum. Hinduizm'i resmi din olarak kabul eden tek ülke Nepal arkadaşlar. Ne kadar Hindistan'da çoğunlukla yayılmış da olsa Hindistan'da farklı dinler de var ama resmi bir din olarak Nepal kabul ediyor. Irkla alakalı bir din Hinduizm. Yani Hindu ırkıyla sınırlı bir din. Yani milli bir din. Biz başka milli bir din olarak hangi dini biliyoruz? Yahudiliği biliyoruz. Şimdi Hinduizmi ekledik üstüne. Bunun dışında Hinduların toplu bir ibadetleri yok arkadaşlar. Ferdi bir ibadet şekilleri var ve onlar için kutsal olan yer Ganj Nehri'dir. Yani bir nebze Hristiyanlıktaki vaftiz suyu gibi düşünebilirsiniz ama o Ganj'a girdiklerinde arındıklarını düşünüyor bu insanlar. Ve işte ölülerini mesela yaktıklarında Ganj'a atıyorlar küllerini. İşte yani hani <clears throat> Ganj Nehri onlar için kutsal, önemli bir nehir. Hinduizm politeist bir anlayıştır. Yani çok fazla tanrıları vardır. Tek bir tane tanrıya tapmazlar ve neredeyse her şeyi tanrılaştırırlar, ilahlaştırırlar. İşte yağmur tanrısı, buna benzer birçok tanrı, yani hemen hemen her şeyi imkansız sayılarını şu kadar 5 tanedir, 20 tanedir şeklinde hemen hemen her şey onlarda tanrı olarak ifade ediliyor. Bunun dışında <coughs> inançlarının sistemi içinde en çok tanrı olarak atfettikleri Üç tane önemli, yani öne çıkan tanrıları var. Brahma, Vishnu ve Shiva. Brahma arkadaşlar burada resmini de görüyorsunuz. İlk resim. Brahma yaratıcı tanrı demektir arkadaşlar. Her şey o yaratılır ve bu yüzden saygı duyarlar. Vishnu ise arkadaşlar koruyucu tanrı demektir. Arkadaşlar Vishnu bir bedene girerek bir beden şeklinde dünyaya gelir ve bu dünyaya geldiği şekli biz Avatar diyoruz. Hatırlayın, Avatar filmi var. Buradan aklınıza gelebilir Avatar. Shiva ise arkadaşlar yok edici tanrı, yani ölüm tanrısıdır. Tamam. <clears throat> Bu. Hinduizmin en belirgin özelliklerinden bir tanesi ise kast sistemi. Kast sistemi inanç meselesidir arkadaşlar. Yani Hintlilerle Hinduizm yani milli bir din olması sebebiyle kültürel bir din. Yani içlerinde yaşayarak büyüdükleri bir din. Bu yüzden kast sistemini çok iyi benimsiyorlar arkadaşlar. Kimse de buna karşı çıkmıyor. Yani çıksa bile çok da hani benimsedikleri için çok da önemsenmiyor karşı çıkanlar. Kast kişinin iradesi ve kendi tercihiyle seçilmiyor. Doğuştan geliyor ve değiştiremiyorlar arkadaşlar. Kast sistemi her iki taraf, yani alt üstte ya da üst asla evlenemez. Bir sofrada yemek yeseler bile yemek çeşitleri bile neredeyse ayrı. Yani kast çok katı bir sistem. Brahmanlar var kastın en tepesinde. Şimdi insan bedeni olarak da düşünebilirsiniz bu şeyi. Yukarıdan aşağı sıralayacağız. En tepede yani baş kısmınız Brahmanlar. Yani rahipler, bilginler. Bir altı yani elleriniz Kshatriyalar, işte prensler ve askerler. Asker olduğu için elle savaştıklarını düşünün. Bundan el diyorum. İnsan bedeni üzerinde düşünüyoruz. Hani kodlamak kolay olsun. Vaisyalar çalışan esnaf, çiftçi, yani mideyi dolduranlar, öyle söyleyeyim, mide, insanın midesi. Bir aşağı iniyoruz, ayaklar yani sudralar, işçiler ve köleler arkadaşlar. Taşıyıcılar, o şekilde düşünün. Paryalar ise insan dahi görülmeyen, hor görülen, çok da bir önem atfedilmeyen kimseler paryalar. Akif diyorum. Necip Fazıl'ın bir şiiri var. Parya geçiyor orada. Kendi öz vatanında. <coughs> Elhamdülillah. Parya diye. Bu ona. Yani öz vatanında bile sen hor görülüyorsun şeklinde. Oraya atıf. Parya oradan aklınızda kalsın bu sistemde. Hani işte baş, el, mide ve ayağı koydunuz. Bir sonrakini unutabilirsiniz. Parya buradan aklınıza gelebilir.
Ve bir başka anlayış Hinduizm'de ki bu önemli, karma ve samsara. Yani Hinduizm'i öne çıkaran, Hinduizmin belirgin özelliklerinden bir tanesi kast sistemi ise, bir tanesi tanrıları ise, bir diğeri ise samsara ve karmadır. Şimdi samsara ne? Samsara tenasüh, ruh göçü, diğer bir deyişle de reenkarnasyon. Yani bir döngü arkadaşlar. Sonsuz bir gidiş ve gelişi ifade ediyor. Yani siz ölüyorsunuz, yeniden dünyaya geliyorsunuz. Ölüyorsunuz, bir başka bedende yeniden dünyaya geliyorsunuz. Bu döngüye samsara deniyor. Karma neye deniyor? Karma neden ve sebep ve sonuç ilişkisi. Neden ve sonuç ilişkisi. Yani şu. Siz bu dünyada bir kşatriya olarak dünyaya gelmişseniz, yani o sınıftansanız eğer ve görevlerinizi düzgün yapmıyorsanız, ifa etmiyorsanız, reenkarnasyona, samsara ile beraber bir döngü yaşadığınızda, yani öldüğünüzde, yeniden diriliş gerçekleştirdiğinizde bu dünyada geleceğiniz yer parya olabilir. Eğer nirvana yaşamışsanız, yani işte kşatriyaları benimsemiş ve orada yapmanız gereken en iyi şekilde yapmışsanız, bir sonra geleceğiniz döngü, yani samsara ise bir noktaya sonra bir üst basamağı ise Brahmanlar olabilir, prensler olabilir. Anlatabildik mi? <clears throat> Nirvana arkadaşlar burada önemli bir kelime. Biz de kullanıyoruz çoğunlukla. Artık dilimize pelesenk oldu. Kurtuluşa erdiğiniz bir nokta demektir. Yani siz o bulunduğunuz kast sistemindeki sınıfı en iyi şekilde yaşıyorsanız, kabul ediyorsanız ve elinizden geleni en güzeliyle yapıyorsanız ve kabullenmişseniz, Hinduizmin basamaklarını da takip ederek çıkacağınız, kurtuluşa erdiğiniz nokta Tanrı Brahma. Tamam mı? Ondan bir parça haline gelebiliyorsunuz. Bir sonraki önemli şey arkadaşlar, yaptıklarınıza göre tekrar doğuyorsunuz. Bir üst sınıfa, bir alt sınıfa dedim ya. Bunun dışında siz hayvan, bitki şekillerinde de gelebiliyorsunuz. Ki deriz ki biz Hindular için işte ineğe taparlar, ne bileyim öküze taparlar, yılana taparlar, işte kuşa taparlar şeklinde böyle farklı farklı hayvan figürleri var. İneğe tapmak ise tam olarak ineğe tapmak değil, ineğin bir avatar, Tanrı Vishnu'nun işte bir hayvan bedeninde dünyaya indiğini düşünüyorlar. Bu yüzden ineğe tapmak yerine saygı duymak kelimesi geçiyor arkadaşlar. Hinduizmin dinsel metinleri ise Vedalardır. Yani kutsal metinleri bu Vedalar için konuştuğumuz başka neler var? İşte Shruti, ilham edildiğine inanılan kutsal kitap. Smriti ise beşeri kaynaklı, yani işte Rahiplerin yazdığı, işte dini adamlarının yazdığı kitaplar olarak geçer. Bunun dışında bir işlerine başlarken Hindular Om diyerek başlarlar ve tanrılarını sembolize ederler. Bir böyle şekillere sokarlar arkadaşlar. Tabiri caizse put gibi. Yani onu bir resmederler. Bir heykel şekline dönüştürürler ve onlara ayin yaparlar. Bu ayine de puja denir. Bir sonraki dinimiz arkadaşlar Budizm. Arkadaşlar Budizm bu da Hindistan'da. Şöyle ya sadece Hindistan'da sınırlı değil ama yani günümüzde inanılan inanç açısından söylüyorum. Budizmi şuradan aklınıza resmedebilirsiniz arkadaşlar. Samuray filmi vardı Tom Cruise'un. Orada bir Buda vardı. Böyle turuncu elbiseler giymiş. Oradan aklınıza kalabilir Budizm. Bu da kurucusu Buda'dır. Yani Siddhartha Gautama denilen bir kimsedir. Bu kimsenin öğretilerine dayanarak gelişen bir din anlayışı var arkadaşlar. Bu da aydınlanmış yol demek. Şimdi ortaya çıkış sebebi şöyle: Hinduizme çok tanrıcılık var Hinduizm'de. Dedik ya sınırsız bir tanrı anlayışı var. Politeist bir anlayış yani. Buna karşı olarak çıkıyor. Din adamlarının otoriterliği, yani kast sistemi vardı ya, bu kast sisteminde en yukarıda din adamları vardı ve onlar ne derse onu yapıyordu. Buna <coughs> kabul etmemek için. Bir diğeri kast sistemi, dedik ki o karma öğretisi, işte yeniden dünyaya geleceksin, kast sisteminde pari olarak gelebilirsin yanlış yaşamışsan. Buna tepki olarak nasıl tepki olarak? Buna tepki olaraktan kasıt ne? Şöyle, Siddhartha Gautama denilen kişi sarayda yetişen kişi arkadaşlar. 29 yaşında bir genç. Bu kişi arkadaşlar prens. Prens olması sebebiyle bir sonraki hayatında pari olarak gelebilir. Bir sonraki hayatında ot olarak gelebilir. Hinduizm inancına göre. Kendisi bunu kaldıramıyor. Ne yapabilirim, nasıl bir şeydir diye düşünme yoluna giderken bir keşişle karşılaşıyor ve o keşişten etkilenerek bir ruhun sükuneti alıyor. Bunun karşısında aydınlanmış oluyor. Bir zühd hayatı yaşıyor. Aydınlanıyor ve Buda oluyor. Yani aydınlanıyor. Ve 8 dilimli yol denilen bir öğreti var. Bu öğretiyi takip ederek o yani işte nasıl diyeyim size, yine Hinduizm'deki Nirvana'ya ulaşmak için, yani böyle kendi özbenliğinin farkına varıp iyi doğruyu bulabilmek için bu 8 dilimli yolu takip etmeniz gerekiyor Hinduizm, Budizm'de. Böylece Nirvana'ya ulaşmış olursunuz. Nirvana'ya. Yani benliğinizden, arzunuzdan, isteklerinizden, hırsınızdan, egolarınızdan sıyrılmış olursunuz. Böylece Buda olursunuz. Yani aydınlanmış olursunuz. Budizm'de arkadaşlar Tanrı'nın bir şekli yok. Tanrı yani Tanrı'nın varlığıyla çok değil.
ilgilenilmiyor. Buda olduktan sonra, Buda'nın aydınlığa ulaşıldıktan sonra ki haline Tanrı deniliyor arkadaşlar. Şurada bir şey geçmişti. Bakın bir resim koyduk. Bu resimde, slayttaki resimde ki bu 8 dilimli yol gösteren bir işaret. Yani Budizm'de bu önemli bir semboldür. Vihara önemli mabetleri. Bu gördüğünüz ise Tripitaka arkadaşlar. Tripitaka kutsal metinleri gibi düşünün arkadaşlar. Yani Buda'nın geliştirdiği öğreti, yani ihtirasınızdan, arzunuzdan sıyrılmak için yapmanız gereken yol, izlemeniz gereken noktalar bu kitapta toplanıyor. Bir sonraki dinimiz Konfüçyanizm. Konfüçyanizm arkadaşlar milli bir din. Tıpkı Hinduizm gibi, tıpkı Yahudilik gibi. Çin'de ortaya çıkmış bir din. Kim çıkarıyor? Konfüçyüs. Konfüçyüs'ün öğretilerine dayanarak çıkıyor. Ve şöyle bir şey arkadaşlar. Konfüçyüs bir kütüphanede işte yani hani öğrencileriyle beraber Çin'in eski dinlerini, milli dinlerini araştırıyor. Ve orada kimler neye inanıyorsa onları ortaya çıkartıyor. Oradan bir ahlak öğretisi geliştiriyor. Bu geliştirdiği ahlak öğretisiyle beraber kabul eden kimse çoğunlukla yani alimler, bürokratlar ve imparatorluk ailesi kabul ediyor. Bunlar kabul ettiği için de dinin yayılması daha kolaylaşıyor ve 350 milyona yakın mensubu bulunuyor arkadaşlar. O Konfüçyüs'ün ahlak öğretileri Çin tarafından kabul ediliyor arkadaşlar. Şöyle, bu öğretilerde yani Çin'in eski milli dinlerinde tanrı kabul edilen Shangdi denilen bir inanç var. Buna ses çıkarmıyor Konfüçyüs. Yani özellikle bir tanrı seçmiyor ama eski dinlerinde bu tanrı anlayışı varsa siz inanmak istiyorsanız kabul edip inanabilirsiniz diyor. Bu inanç sistemine de, bu kavrama da Tien adını veriyor. Yani tanrı anlayışına Tien adını veriyor. Tien'e de tabiatın düzeninin kurucusu olarak adlandırıyor. Yani Tien ne diye sorarsanız tabiatın düzenini koyan varlık, en üst varlık. İyiliğin kaynağı yani. İbadet şekilleri ne? İbadet şekilleri sadece dua etmek arkadaşlar. Yani şöyle atalarına, hani Çin'in eski dinleri ya, daha önceki atalarına yaşamışsa onlar ya, önce atalara, yani ta eskilerdeki atalarına, bu gittikçe günümüzde sadece kendi atalarına, her aile, her şey grup kendi atalarına, aile kendi atalarını seçiyor ve gittikçe ona tapınmaya, onlara dua etmeye başlıyorlar.
Konfüçyanizm'de mabet şenliği denilen bir gün dönem var. Tanrıların doğum günü. Her yıl aynı, aynı yılda kutlanıyor. En önemli mabetleri Göğün Oğlu yani Gök Mabet ve en önemli kitapları ise yani Confucius ve arkadaşlarının, öğrencilerinin yazdığı o metinler ise, yorumlar ise 5 klasik 4 kitap adı altında toplanıyor arkadaşlar. Gelelim bir sonraki ve son dinimize. Taoizm. Arkadaşlar şu gördüğünüz resim Taoizmin sembolü. Taoizm Lao Tzu yani ihtiyar bilgin tarafından kuruluyor. Çok da bir bilgimiz yok bu kişi hakkında. Ama Tao yol anlamına geliyor. Lao Tzu'ya göre Tao yaratıcı prensip olmasına rağmen yaratıcı değil. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani yaratıyor her şeyi ama çok da önemli, hani böyle çok da fazla bir şey yapmanız gerekmiyor. Bir şey için çabalamanız gerekmiyor. Bir iş yani iş yapmak için iş yapmanız gerekmiyor. Bu. Tamam. Sonra Tao isimsizdir. Yani o tanrı inancı, öyle söyleyeyim size. Somut bir varlık değil onlarda. Bir güç tanrı. Görülemez, işitilemez, kavranılamaz. Yani yaratılmış ve yaratılmamış her şeyin kaynağı. Güç yani. Sadece bir güç. Bir şekli yok ama bir güç. Taoizm'de Wu Wei diye bir sistem var. Wu Wei. Bu ne demek? Bu dediğim gibi iş yapmak için iş yapmayın. Tam olarak bu. Nasıl diyeyim? Önünüze gelir gelirse yaşayın. Özel bir çaba, özel bir gayret sarf etmeyin. Bir nizam kurmak için veya bu dünya sistemine uyum sağlamak için. Bu inanç sistemi Taoizm'de önemli. Bir diğer önemli nokta ise Yin Yang yani zıtlıklar ilkesi. Gece gündüz, işte, iyilik kötülük ki en önemlisi bu. Bu sistem, bu anlayış var. Yani insan diyor nefsinde, bedeninde işte kötülüğü arzular ama o bunu iyi yapmak için çabalar. Ve bunun sürekli birbiriyle çatışmasına biz yin yang diyoruz. Ve her Taoist kendine yakın olduğu tanrılar var. İşte en meşhur tanrısı zenginlik tanrısı. Tamam mı? Savaş tanrısı. Yani işte mesela bedeniyle, o nefsiyle savaşıyor ya. Kuang Ti mesela bu nokta. Ve diğer bir nokta ise kutsal kitapları Tao Te King, yol ve onun gücü anlamına geliyor. Bu Taoizm'de önemli noktalar. Bilmeniz gereken noktalar. İşte Lao Tzu'yu bileceksiniz, Wu Wei'yi bileceksiniz. İşte Yin Yang'ı bileceksiniz. Bu Tao'yu bileceksiniz. Bu kadar. Tamam. Hayırlı günler arkadaşlar. Dersimiz bu kadar.